Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte karakter yapacağız. Ben değil, kardeşim Bahar. Bu eskiden Kerim'le yapmıştım. Şimdi Bahar'la yapacağım. Hadi bakalım Bahar'cığım, çabuk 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 başlayalım.
Nerede saçlar? Hı. Saçlardan şunu seçiyorum. Ay ben Süleyman Yaşlıyorum. Ah ah.
Tövbe estağfurullah. Şimdi saç bak, seç bakalım.
Çokalarımızı koyacağız. Çok, evet, o olabilir.
Bu kadar mı? Tamam.
Evet.
Renk.
Tamam, renk. Evet şu.
Yine bir renk seç.
Evet şu. Hayır bu. Hayır şu. Evet şu.
<gasps> Çok güzel oldu. Burası.
Tamam tamam tamam. Hayır. Evet.
Tamam. Yüzün kalını seçmiyoruz. Şimdi yüzünü, gözünü. Dur.
Evet. Yankı. Evet.
Şu mu?
Ova.
Buradan söylemeyin.
Ova.
Tamam. Renk. Çabuk çabuk.
Şu.
Şu mu? Tamam. Mor seçti. En sevdiği renk. Şöyle şey gerekiyor mu içine?
Evet.
Kırmızı olsun mu? Dudak.
Evet. Evet.
Kaş. Bir çocuklardan anlayamıyoruz ya.
Evet.
Çok gerçekçi baktı. Kalbim kırıldı ama ya. Gözlük istiyor musun?
Hayır. Gözlük. Hayır, istemiyorum gözlük.
Tamam. Yüzün yana
İstemiyorum.
istemiyorsun. Tamam. Elbiseye geçtik arkadaşlar.
Tamam, elbise, elbise. Seçiyorum. Hayır. Elbise de çok güzel. Hayır.
Üst seç. Aşağını seçebiliriz.
Tamam, tamam, tamam.
İstediğin gibi yapabilirim.
Evet, şu oldu.
Şu mu?
Evet.
Bak böyle de yapabilirsin Bahar. Şunu edip, şunu edip.
Hayır, ben onu istemiyorum.
Dur bir dakika.
Tamam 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 tamam, yapacağım yapacağım. Kendim yapacağım diyorum ya.
Aa. Yengini seç.
Uf, yenge.
Haydi geç.
Hayır.
Geç. Şuna bas.
Hayır.
Ana şunun özünü.
Yok, şu olur. Ama. Hayır hayır. Şu. Abba! Şu değildi.
Tamam. Renk. Dur dur.
Tamam, renkini seçeceğim.
Şuradan seçelim.
Şu şu.
Dur.
Şu. Nasıl bir şey şu? Evet.
Ne güzel ne güzel. Aşağı gerekiyor mu? Mesela kalkut giy falan.
Tamam gidi. Evet. Apa! Uf, yok edelim kanı yok, edelim kanı yok. Şu.
Bu der mi? Bu der mi?
Şu.
Tamam. Rengi.
Tamam rengini. Evet.
Aslında buraya bir yaz yapmalı. Burasının rengini koymalısın.
Şu.
Tamam.
Yüzü kafasını düzelt. Hayır bu da değil. Bu da değil. Hayır ben kendim şu olabilir. Hayır hayır. Evet.
Kusacağım. Seç.
Şu.
<laughs> Hayat sırrın yalanmış.
Demen kanı.
Dur bir dakika. Ayakkabı. Unuttun. Aslında bir unuttum ama. Şaka değil mi? Şaka şaka yapıyoruz. Renk.
Şu. Şu. Asın.
Bitti. En sevdiğin taç mı ne?
Şap. Hayır bu değil. Değil. Apa!
Tamam. Götüreyim indi.
Hayır ötmeyelim. Değil. Aa. Nerede ya yakı? Yakı. Şu.
Tamam. Rengi.
Şu.
Saçınla değil olmaz be. Şöyle yapalım. Ve burasını da böyle yapalım. Yani elbisenin uyumlu olurdu ama değiştirirsek. Kolye.
Görünmez.
Dur bir dakika.
Ah, yıldız olabilir.
Aşk mı yoksa?
Yıldız. Ah, aşk aşk aşk.
Tamam, rengi. İpinin rengi siyah olsun. Bu ip. Tamam, kız kırmızı. Yani idare eder bir şey. Kuyruk gerekiyor mu?
Hayır gerekmiyor. Gerekmiyor.
Tamam.
Gerekiyor mu?
Evet. Şu renk bence. Hayır, hayır, renk renk renk. İndi Süleyman'ı.
Kanat gerekiyor mu?
Evet.
Nasıl renk? Sadece sen kendini yapacaksın. Sevgilisini koş. Hayır ya.
Yaşıl.
Hayır. Hayır, sırrım yalan.
Şimdi oğlan, oğlan, oğlan.
Bu ne? Yok. Bu ne?
Oğlan indi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak bak bak. Kötü bakıyor ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu gözlerin hali ne ya? Sıpatsız. Çok iğrendim. Arkadaşlar video bu kadardı. Bahar'ınkini bok gibi maşallah. Nazar değmesin. Haydi o zaman arkadaşlar sizlere bay bay diyorum. Umarım iyi günler, iyi
Bu.
okullar, iyi şeyler. Artık ne varsa artık Allah sizin rahmetinizi eylesin. Ben gider.